Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle yeşil zürafalarımı, yeşil ipimle zürafalarımı geçtim. Tekrar yeşil ipimle bağlayarak devam ettim. Şöyle ara oyası kullanacağız arkadaşlar. Hep birlikte bir tane daha ara oyası yapalım. Daha sonra modelimizin kurumuna geçelim. Şöyle ben arada arkadaşlar şöyle ara oyamın arasında 1, 2, 3, 4 zürafa bırakıyorum. Şöyle 5. zürafamın içerisine tekrar iğnemle birlikte geri dönüyorum. Buradaki yuvamın içerisine bir tane sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle küçük bir pırpırla başlıyorum. Şöyle tekrar yanından bir tane daha sinek kanadı ekliyoruz. Yine aynı boyutlarda arkadaşlar. Şöyle iki tane sinek kanadımızı ekledik arkadaşlar burada. Şöyle elimizle düzeltelim. Yanından devam ediyorum. Zürafamıza batıyorum. Bir tane şöyle zürafa yapıyorum. Bir diğerine geçiş yaptım. Arada bir tane şöyle zürafamız olacak arkadaşlar. Tekrar bir yanına geçiş yaptım. Buradaki zürafamın içerisine tekrardan geri dönüyorum. Yuvamın içerisine batıyorum. Pırpırımızı yapıyorum. Pırpırımın içerisine tekrardan geri döndüm. Ve şöyle sinek kanadımın dalına batarak ipimi iğnemin üzerine alıyorum. Yukarı doğru arkadaşlar şöyle arada ufak bir zürafa boşluğu gibi düşünün arkadaşlar. Şöyle bir pay bırakıyorum. Bu bıraktığım paya tekrardan batıyorum. Şöyle düğümümüzü bu tarafa alalım.
Pırpırımın içerisine tekrardan dönüyorum. Buraya da arkadaşlar tekrar 2 tane sinek kanadı ekliyoruz ve tepemizi oluşturmuş oluyoruz. Şöyle ikili sinek kanadımı yaptım. Buradan yuvama batarak aşağıya doğru tekrardan ipimi şöyle indiriyorum. Aynı yere batarak bir sinek kanadı daha ekliyorum ve tepemizi <clears throat> sonlandırmış oluyoruz arkadaşlar. Ve böylelikle bir tane tepemiz tamamlanmış oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Buradan arkadaşlar ara boşluk bırakıyorum. 6 zürafa bırakacağım arkadaşlar. 2. Şöyle 6 tane zürafamı yaptım. 7. zürafamı da yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Tekrar bakın arkadaşlar, şöyle 7 tane zürafa yapalım ara boşluğumuzu. Bir tane zürafa atlıyorum. Diğer bir zürafama batarak burada bir tane şöyle yuva oluşturdum. Yuvamın içerisine tekrardan iğnemi batırıyorum. İpimi iğnemin üzerine alarak geri dönüyorum. Şöyle düğümümün, baştaki düğümümün olduğu yere tekrar geri döndüm. Yuvama batıyorum. Buraya çiçeğimizin dallarını yapacağız arkadaşlar. Küçük bir pırpır ekledim. Pırpırımın üzerine tekrardan geri dönüyorum ve pırpırımızın içerisine batarak tekrar pırpır ekliyorum. Şöyle. Yuvama tekrardan batarak şöyle pırpırımızın boyutunda arkadaşlar dip kısmına doğru tekrardan iniyorum. Tekrar yuvamıza batarak aynı işlemde ama bir tık fazlası arkadaşlar. Pırpır ekleyeceğiz.
İkinci pırpırımı da şöyle üçüncü pırpırımı da yapıp boş bırakıyorum arkadaşlar. Buradan şöyle bir altındaki pırpırıma batıyorum. Yuvama batıyorum. Yuvama batarak tekrar yandaki küçük dalımdan ekliyorum arkadaşlar. Yani buradaki dalımızdan yapacağız. Sadece ortadaki bir tık büyük. Tekrar aşağıya doğru iniyorum. Modelimizi kuracağımız çiçeğimizi, yani yapacağımız kısım bu kısım arkadaşlar. Şöyle bir iki tane de ara oyası kullandım arada. Gördüğünüz gibi arada 3 zürafam var. 4. zürafama tekrardan döndüm. Bu aramızda da 7 zürafa var. Tekrar 7 zürafamı yapıp ara oyamızı yapabiliriz. Ara oyamızı da yine istediğiniz ara oyasında kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle küçük tepeler yapmak istedim. Sizler yine istediğiniz ara oyasından da devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle birazcık ilerletip tekrardan döneyim. Evet arkadaşlar, ben ipimi kestim. Hemen renkli ipimle, yani şöyle gül kurusu tonlarında bir iple devam edeceğim. Şöyle ilk önce arkadaşlar şöyle küçük olan dalımdan başlayacağım. Buraya ipimi şöyle sabitleyeceğim. Tekrardan buraya arkadaşlar yan yana olacak şekilde toplamda 9 tane pırpır ekleyeceğim. Çok uzun yapmayın arkadaşlar. Çok uzun yaparsanız pırpırlarınızın formu da bozulur. Hem de çiçeğimizin formu da bozulur. O yüzden şöyle orta boylarda yapmanız çok çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Yine elinizin ayarına göre de tabii ki ayarlayabilirsiniz. Herkesin bir el ayarı vardır iğne oyasında. Şöyle 2, 4, 5 tane oldu. 6, 7, 8 ve 9. Naylon ip kullandığım için arkadaşlar biraz fazla çekiyorum. Düğümüm iyice sık olsun diye. Naylon iplerimiz sonradan gevşeme yapabilir. Markaya göre, ipin yapısına göre değişiyor. Aslında markada değil. Güzel bir marka alsanız da ipin yapısı bazen bozuk çıkabilir. Şöyle 9 tane pırpırımı yaptım arkadaşlar. En sonuncu yaptığım pırpırıma batıyorum. İpimi iğnemin üzerine alarak Şöyle tekrar yukarı doğru ipimi çekiyorum. Modelimi ters çevirdim arkadaşlar. Arka yüzündeyim. Yanındaki pırpırıma batıyorum. Arada bir küçük bir zürafa yapıyorum. Üçüncü pırpırımıza da batıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. 3 pırpırımın üzerine şöyle zürafa yaptım minik minik. Yuvama batıyorum. İpimi pırpırımın boyutunda dip kısmına doğru indiriyorum. Tekrardan bakın yanındaki pırpırımızdan devam ediyorum. Şöyle ipimi üst tarafına aldım. Bir, ikinci pırpırıma battım. Şöyle üçüncü pırpırımıza da batıyoruz. Tekrar bakın şöyle elimizi biraz düzelterek yuvama batıyorum. Ve yine aynı şekilde pırpırımın dip kısmına doğru düğümümü indirdim arkadaşlar. Şimdi tekrardan son bu üçlü pırpırımızı da yapalım. Son kez yuvama batıp ipimi aşağıya doğru yuvama indirdim arkadaşlar. Burada ipimizi kesebiliriz. İlk çiçeğimiz hazır oldu. Tamamladık. Ön yüzünü çevirdim. Şöyle elimizle yukarı doğru toparlayalım arkadaşlar. Şu düğümlerimiz şöyle sırayla görünsün. Şöyle ilk çiçeğimizi tamamladık arkadaşlar. Buradaki küçük dalımıza da yine aynı buradaki çiçeğimizin aynısından buradaki küçük yaprağımıza da yapıyoruz. Dalımıza da yapıyoruz. 9 tane pırpırla bu şekilde üçerli bir şekilde ayırarak tamamlayalım. Diğer çiçeğimizi de daha sonra tamamlamış olalım. Ben sizler için arkadaşlar bu küçük dalımıza da şöyle küçük çiçeğimizden yapıp döneyim. Evet arkadaşlar, diğer küçük dalımıza da ben yine aynı renginden, gül kurusu tonlarından çiçeğimizi tamamladım. Şimdi ortadaki arkadaşlar uzun kısmımıza da açık bir pembe tonuyla şöyle devam edeceğim. İsterseniz tek renkte kullanabilirsiniz arkadaşlar çiçeğimizde. Ben şöyle farklılık olsun istedim gözünüzde. Buraya ipimi sabitledim arkadaşlar. Bu kısımda da arkadaşlar uzun olduğu için bir tık büyük bir çiçek yapacağız. Diğer çiçeklerimize göre. O yüzden şöyle 1, 2, 3, 4. <clears throat> Şöyle ipimizi bir kurtaralım. Bir kameradan bir alttan baktığım için arkadaşlar buradaki pırpırın biraz boyu farklı olmuş. Şöyle 5, 6. Arkadaşlar bu kısımda 12 tane, toplamda 12 adet olacak şekilde pırpır yapıyoruz bu kısmımıza. 12 tane pırpırımızla da yine aynı işlemi yaparak çiçeklerimizi yapacağız. Buradaki çiçeğimiz bir tık diğerlerinden büyük olacak arkadaşlar. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Sonuncuyu da yapalım. Şu elimizle de yine çiçeğimizi toparlayalım arkadaşlar. En sonuncu pırpırıma tekrar batıyorum. Ters çeviriyorum modelimi arkadaşlar. Yine aynı şekilde arkadaşlar şöyle bir diğer pırpırıma geçiyorum. Arada küçük bir zürafa yapıyorum. Üçüncü pırpırımıza batıyorum. Bu sefer dörtlü yapıyoruz arkadaşlar. Dördüncü şöyle pırpırımıza geçtim. Yuvama batarak pırpırımızın dip kısmına ipimi indiriyorum. Şöyle bakın pırpırımızı şöyle iğnemizin ucuyla şöyle yan çekip bu dip kısmına düğümümüzü atıyoruz. Tekrar aynı şekilde arkadaşlar pırpırımın üzerine ipimi alıyorum. Ve bu sefer arkadaşlar 4 tane pırpır kullanıyoruz. Diğerlerinde 3 kullandık. Burada 4 kullanıyoruz.
Bu şekilde buradaki çiçeğimizi de tamamlayacağız arkadaşlar. Ben sizler için çiçeğimizi tamamlayalım. Modelimizin şöyle bitmiş haliyle sizler için tekrardan geri döneyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimizi tamamladık. Son olarak arkadaşlar isteyenler şuradaki tek zürafaya üçlü pırpır ekleyebilir. İstemeyenler eklemeyebilir. Bu şekilde de kullanabilir. Çiçeğimiz çok güzel, çok da şık bir model arkadaşlar. Hemen ben şöyle göbeğimize de oradaki zürafamız da boş kalmasın diye şöyle açık yine büyük çiçeğimin renginde şöyle hemen tekrar bağlayalım. Pırpırlı halinde görün arkadaşlar. Boş halinde gördünüz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Sizlere fikir olsun arkadaşlar. Yapmamı istediğiniz modeller olursa arkadaşlar bana Instagram adresimden atabilirsiniz. Şöyle 3 tane pırpır yaptım arkadaşlar. İplerimi kesiyorum. Hemen şöyle elimizle de hafif ılık bir ütüyle de arkadaşlar zaten sabitlenir modelimiz. Şöyle modelimiz bu. Hemen ben sizlere bakın şöyle diğer yapmış olduğumu sizler için de hazırlamış olduğum diğer bir rengimde yanları açık yaptım arkadaşlar. Şöyle netleştirelim. Yanları açık, büyük olanı koyu tonuyla yaptım gül kurusunun. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ara oyası da şöyle iki tane tepe yaptım. Çok üst üste de gelmesini istemediğimiz için arkadaşlar. Aslında ben öyle düşündüm arkadaşlar. Üst üste modelin gelmesinden hoşlanmıyorsanız bu şekilde iki tane küçük bir daha yaparak bu şekilde modelin hoş olacağını düşündüm. Yani sizler yine istediğiniz şekilde istediğiniz arayı, ara oyasını bırakarak da tabii ki yapabilirsiniz. Umarım yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Umarım modeli de beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınız bu ara çok düşük arkadaşlar. Gerçekten beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Benim için çok çok önemli arkadaşlar. Belki benim yaptığım hatalar vardır. Onları da toparlarız hep birlikte. Modelimizde arkadaşlar şöyle ip numaralarımı da vermek istiyorum. Leylak polyester iplerden kullandım arkadaşlar. Şöyle 916 numaralı şöyle gül kurusu çok tatlı bir ton arkadaşlar. Açık pembe tonumuzda da şöyle pudra pembesi tonlarında 313 numarasını kullandım. Kamerada çok belli olmayabilir arkadaşlar bu ton. Yeşil tonumuzda da <clears throat> şöyle <clears throat> 937 numaralı Yeşil ipimizi kullandım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bana destek olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız hala kanalıma abone olmayı unutmayın. Ücretsiz bir şekilde bana destek olun <laughs> arkadaşlar. Başka modellerle görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.